Ay. Şş. Kız. Hadi sen Latif'in yanına git, ben geliyorum. Hadi arabayı ısıtın. Şş, karı. Diyorum ki hani çocukların nişanını artık yapsak ortalık durulmuşken yaza da düğün yaparız. Tamam mı canım ha?
Ülfet Hanım, benim torunumun, damadımın mezarı daha çökmedi. Ne düğünü?
Çöküş derken yani istiyorsan buna sen karar ver. Şöyle yapak peki. Karakola gidek. Orada senin hani bir Serhat'ın anasına babasına ne yaptığı bir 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 anlat. Ha, tamam mı canım? Sana kalmış bir şey bu.
Ana. Ne oldu? Senin yüzün düşmüş yine. Ya bak torunun sağ salim döndü, en sevdiğin oğlun yanında, daha ne istiyorsun?
Dert bitmiyor Abbas ya. Şimdi de Ülfet çıktı başımıza.
Ülfet mi?
Zümrüt bizim mezarlıkta konuştuklarımızı duymuş.
Ne duymuş?
Serhat'ın annesini işte.
Zümrüt de almış hemen Ülfet'e yetiştirmiş. Ne istiyor bizden? Para mı istiyor yine?
Yo. Kızını bize yamamaya çalışıyor. Yoksa emniyete gidecekmiş. Ya bu Ülfet çok tehlikeli bir kadın. Ne utanma biliyor, ne ayıp biliyor. Maazallah gider hemen emniyete. Bizim onun ağzını kapatmamız gerek Abbas.
Diyorsun.
Beni çağırtmışsın anne.
Abbas'ın sana söyleyecekleri var Nevcihan.
Nevcihan, gel otur gülüm biraz. Konuşalım, bir iki kelam edelim.
İnşallah iyi bir şeyler söyleyeceksin.
Ee, iyi. Nevcihan, e, anam diyor ki Latif'le Meliha'ya birer yüzük takalım.
Ya nereden çıktı?
Yani işte başlarını bağlayalım diyor.
İyi de neden? Ya Ülfet deseniz Allah muhafaza, Meliha deseniz aklı beş karış havada. Ya Latif'i görmediniz mi? Sofrada kızın suratına bile bakmadı.
Ben görmedim.
Olur öyle şeyler kızım. Onlar genç. Aralarında itiş kakış olur. Ne zamandır da birlikte gezip tozuyorlar işte.
Oo.
Siz ikiniz neler çeviriyorsunuz?
Nevcihan, sakin ol ne olur.
Tamam ben sakinim. De ne oldu? Yani Ülfet yine bir numaralar mı çevirdi? Ha Abbas, söyleyecek misiniz?
Aa, ama ya yokuşa sürme Nevcihan.
Peki. Benim fikrimi mi soruyorsunuz? Hiç uzatmadan söyleyeyim. Oğlan anası olarak benim böyle bir evliliğe rızam yok.
Ha işte.
Sen Latif'le konuş. Onu razı et Abbas.
Tamam ben konuşurum aslan oğlumla.
Ha?
Nihayet geldi.
Oğlum bıraktı mı misafirleri?
Bıraktım babaanne. Ben odaya geçiyorum. İyi geceler.
Gel gel geçme aslan oğlum, gel otur gel. Gel Latife'm bir iki kelam edelim senden baş başa.
Eh, ben de kalkayım. Ayaklarım da şişti.
Ha.
Size iyi geceler.
Hadi iyi geceler ana.
İyi geceler babaanne.
Üstünü ört ha, üstün açık kalmasın. Hadi ana. Latif. <laughs> Ya Ülfet. Vallahi Ülfet seni şimdiden damat bellemiş ha. Elinde olsa boynuna sarılacak.
Ya bırak baba ya.
Ya ne bırak oğlum, bak kız güzel mi güzel, akıllı mı akıllı. Yani işte biraz hafif akıllı ama küçük daha. Önünde uzun yıllar var. Oo, uçar gider sonra o. Zümrüt ablasına beş basar o. Zehir, zehir.
Ee yani?
Yani artık çok içli dışlı olduk. Bir aile olduk. Bu kadar uzatmanın alemi yok. Yüzükleri takalım artık diyorum oğlum.
Ya baba.
Ya o baba ne oğlum? Ya o baba ne? Madem ciddi değildin, kızın niye zamanını çaldın? Niye gönül eğlendirdin? Ya adama demezler mi? Yengesinin bacısıyla fingirdeşiyor orada burada diye. Sokaktaki komşular ne diyorlar biliyor musun? Sizi sözlü sanıyorlar sizi. Olmaz öyle. Ha? O böyle, bu konuyu kapatacağız. Ha oğlum? Haydi. Aslan oğlum benim. Latif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.